Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hatırası olan Hayber'den selam olsun kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın Hazreti Ali'nin eliyle bizzat kendi katıldığı savaşta efendim fethettiği Hayber'deyiz. Hemen aşağı baktığımızda günümüzde halen e, orijinal bir şekilde kalan Hayber kalelerini görüyoruz. Hayber'de o zaman irili ufaklı yedi tane kale vardı. Natat Kalesi bunların en büyüğü, en meşhurudur kıymetli kardeşlerim. Görmüş olduğunuz vadinin içerisinde Allah Resulü burayı fethetmişti. Fethettikten sonra ciddi bir ganimet elde ettiler ve Hayberler dediler ki siz bağ bahçeyle uğraşamazsınız. Bağları bahçeleri biz çalıştıralım, yarısını size verelim. Efendimiz kabul etmişti. Şu verimli bahçeleri görünce, bu volkanik taşlar arasında şu verimli hurma bahçelerini görünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hatırası da benim aklıma geldi kıymetli kardeşler. Hayber günümüzde duruyor, ziyarete açılmış Medine'ye yüz yetmiş kilometre mesafede. Hazreti Ali'nin, Hazreti Ebu Bekir'in, Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın, efendim değil mi? Ebu Hureyre'nin, Devs kabilesinden Ebu Hureyre dört yüz kişiyle burada buraya gelmişler. Burada Peygamberimizin ordusuna katılmışlardı. Şöyle bir kaleyi yakından görelim.